Sevgili gençler, bugün Homeros'un İlyada destanından söz edeceğiz. Yaklaşık 3000 yıl önce Anadolu kıyılarında yaşamış bir ozan, dünyanın en büyük destanlarını dile getirdi. Adı Homeros idi. Gözlerinin görmediği ama hayal gücünün çok uzaklara eriştiği söylenirdi. Kimi tarihçilere göre İzmirliydi. Bizdendi yani. Kimilerine göre de Ege kıyılarında dolaşan bir halk şairi. Ama ne olursa olsun Homeros'un anlattıkları yalnızca yaşadığı çağın değil, tüm insanlığın ortak mirası oldu. Homeros'un en ünlü iki eseri vardır: İlyada ve Odysseia. Bu iki destan sadece savaşları, kahramanları ya da tanrıları anlatmaz. Aynı zamanda insanların tutkularını, öfkelerini, sevgilerini, kinlerini ve kaderle olan çetin hesaplaşmalarını da dile getirir. Onun dizelerinde kılıçların sesi kadar insanların iç dünyası da yankılanır. Tabii bu Truva Savaşı'nın hikayesine ben yine Vivaldi'nin Winter'ini size dinletmek istedim.
Evet, Truva Savaşı Homeros'un İlyada adlı eserinin destanında anlatılır. Olaylar Ege doğusundaki zengin ve görkemli Troya şehri çevresinde geçer. Bu şehir bugünkü Türkiye'nin Çanakkale ilinde yer alır. Savaşın fitilini ateşleyen olay Sparta kralı Menelaos'un güzel eşi Helen'in Troya prensi Paris tarafından kaçırılmasıdır. Bu olay sadece iki kişinin değil, iki büyük dünyanın karşı karşıya gelmesine neden olur. Evet, burada şimdi bu resmi bir şöyle beraber tahlil edelim. Şu ortada duran genç adam işte Paris'tir. Troya kralı Priamos'un oğlu. Etrafında üç genç kız vardır. Bunlardan bir tanesi Hera, diğeri Athena, diğeri de Afrodit'tir. Yaşlı figür burada, bu yaşlı figürde haberci Hermes. Kadınları Paris'e kendilerini seçmesi için çeşitli ödüller vaat ederler. Bunlar da tabii tanrı, kraliçe. Bakın Hera ne yapıyor? Dünyanın hakimiyetini veriyor Paris'e. Athena bilgelik ve zafer vaat ediyor. Ama gel gelelim Afrodit, bakın güzelliğe. Afrodit de dünyanın en güzel kadını, evet, Helen'i veriyor. İşte Paris burada ne yapıyor? Afrodit'i seçiyor tabii. İşte bundan sonra başlıyor savaş. Menelaos onurunu kurtarmak ister. Ağabeyi Agamemnon Yunan şehirlerini bir araya getirir. Ak halılar, o dönemin Yunan halkı, dev bir ordu kurar ve Troya'yı kuşatmaya gider. Orduda Aşil, Odysseus, Ajax ve Patroklos gibi ünlü savaşçılar vardır. Ama savaş kolay geçmez. Truva'nın güçlü surları, kahramanları vardır. En başta Hektor, halkını korumak için canını ortaya koyan asil bir komutandır. İşte burada görüyorsunuz Aşil, Patroklos, Agamemnon, Odysseus, Diomedes ve Ajax. Savaş 10 yıl boyunca sürer. Kayıplar çok büyüktür. En sonunda Yunanlar bir hileye başvurur. Dev bir tahta at yaparlar, içine askerler saklanır. Troyalılar bu atı hediye sanarak şehirlerine alır. Gece olduğunda askerler atın içinden çıkar, kapıları açar, Truva düşer, şehir yanar, halkı dağılır. İlyada bu büyük savaşın son günlerini ve kahramanlarını kaderle olan yüzleşmelerini anlatır. Bir yanda cesaret, diğer yanda gurur, bir yanda aşk, diğer yanda yıkım. Ve sonunda hiçbir zaferin bedelsiz olmadığını gösteren bir destan kalır geriye. Sonuç olarak TruvaSavaşı yalnızca bir şehirle bir ordu arasındaki mücadele değildir. Bu savaş insan hırsının, aşkın, gururun, kaderin iç içe geçtiği bir hikayedir. Homeros'un dizelerinde anlatılan kahramanlar sadece savaşan askerler değil, aynı zamanda duyguları, çelişkileri, zaafları olan insanlardır. İlyada bize şunları hatırlatır. Her savaş bir yıkımdır. Her kahramanlık bir bedel ister. Ve bazen en büyük düşmanımız kendi içimizdeki kibir ve öfkedir.
Evet, son tabloda gördüğümüz gibi bu çok ünlü bir tablodur yine. Savaşın kanlı günleri geride kalırken kahramanların adları halkın dilinde efsaneleşir. Şair Homeros destanını bitirirken onları ölümsüzleştirir. Tıpkı bir tapınağın önünde halkın ve tanrıların huzurunda onurlandırılan kahramanlar gibi. Bu sahnede zafer tanrıçası Nike onu insanüstü cesareti ve fedakarlığı sembolize eden çelengi sunar. Etrafı saran halk, filozoflar ve savaşçılar hem yıkımın hem de şanlı hatıraların tanıklarıdır. İlyada'nın sayfaları kapanırken bu onurlandırma sahnesi insanlık tarihinde kahramanlıkla trajedinin nasıl iç içe geçtiğini hatırlatır. Sevgili gençler, dersimiz nerede? Binter'de eşlik ediliyor. Ve sağlıklı, başarılı günler dileğiyle. Şimdi pratikler yayınlayacağından abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın, sağlıklı.